Herkese merhaba. Ben Erkan Oyunda. Evet, kameramızı bize düzeltelim.
Anne ben acıktım.
Ah. Acıkmış. Yumurta görünce acıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurtamız var. Zeytinimiz var. Çikolatamız var. Helvamız var. Pekmezimiz var. Niye anlatıyoruz? Ben anlamadım. Kahvaltı yapıyorum yani. Aslında kahvaltı yapıyorum. Benim kızım iki tane zeytin almış. Sen niye zeytin aldın? Ne?
Baba.
Biraz yakınlaştır bakayım, ne diyor bu? Ne? Bu ne bu? Yavaş yavaş.
Bu.
Tamam. Ne bu?
Gelmiyor.
Görmüyorum.
Ama
Sen niye arıyorsun? Kim dedi aldı sana?
Ne diyor, ben alıyorum.
Ben alıyorum. Bu şey yok mu? Çekirdek de çekirdek. Çekirdek ve çekirdek. Ha bak ha. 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 Ben merak ettim. Vallahi bu çekirdek de yiyor. Evet. Boğazına kalmış, boğazına.
Kardeş.
Bu abla abla.
Kardeş istiyor.
Ben bir ekmeği ısırırım.
Ne oldu?
Ben ekmeği ısırırım bir. Tamam.
Kaşık ve çatal yok mu ya?
Ne var? Azra.
Bu şey.
Arkadaşlar yumurta yaparken tuzu unutmuşum. Çok özür dilerim.
Ne bu? Bitti.
Bak. Azra hala yiyor musun? Bir de bunun ikizi hasta şu anda. Mesajda bile dua edersen çok güzel olur arkadaşlar. Bu Azra'm çok şükür Allah ona hastalık vermesin. Çünkü kızım hasta oldu mu çok çingenedir. Bağırır çağırır, sesi çok yüksek. Sanatçı gibi. Ay, ye ye, bana niye veriyorsun? Hı hı. Ye sen yiyeceksin. Hı hı ne? Allah Allah. Yumurta yiyecek mi kızım? Sen yumurta yeme. Yumurta yiyecek mi?
Evet, üçünü yiyeyim.
Sen yumurta yiyecek mi? Sen helva yiyecek mi? Al. Bakalım. Deneyeceğim. O he he dedi mi ya? O bence bir şey takılmış da he diyor. Al. He he dedin. Al. Çıkart onu. Çıkart. Çıkart oraya at. Nereye? Nereye aşkım? Otur ha. Çıkart onu, ağzındaki çıkart. Çıkart, bunu yiyorsun. He he dedin. He he dedin. Çıkart onu, çıkart. Çıkart çıkart çıkart. Ağzını çıkart. O ağzındaki çıkart. Tamam, önce bir yesin. Hmm. <laughs> Hmm.
Onu çıkart ağzından. Çıkart bunu ye. Çıkart onu. Ha? Evet. Nerede? <clears throat> O çay çizdir ha. O çiz seni yakar. Bakın vey vey. Bu çiz çiz. Aa! Yap. <laughs> Ay. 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 <laughs> Nasıl çıktı? Ben çıktım mı?
Anne çok sevindim.
Ha. <laughs> Bitti mi? O çıkart. Kabı ver. Bunu yiyeceğim bunu. Bunu yiyeceğim.
Ama sadece bu yiyebilir miyim?
Ha, önce onu çıkart.
Çok güzel.
Önce onu çıkart. Otur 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 otur. Otur nereye? Baba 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 baba. Baba götürsün. Aha aha orayı bozdu ha. Sen bozuyorsun. Hani Esra nerede? Hani Esra?
Bugün babam bize ne aldı?
Ne adı?
Tokalı saç.
Tokalı ne?
Tokalı saç.
Aa, tokalı saç almışım.
Hem de rengarenk. Bir de alacağım, bir içi de içeceğim, bir içi de benim.
<laughs> Hadi be. Bitti. Ağzındaki abını çıkar. Abu var ya. Onu çıkart. Hadi çıkart. Ver. Tamam bitti. Bitti açmadı.
Bak bana. Abone.
Evet.
Abone.
Nerede diyor ama bilmiyorum. Ben de evet diyorum. Hani ben sanki hani siz belki dersiniz belki bu babası anlıyor mu?
Dada. Baba.
Yok ben anlamıyorum. Daha yeni bir şeyler söylemeye söylüyor. Ben de hani boş durmasın diye evet diyorum. Nereye nereye? Hani nereye gidiyorsun? Hani Esra nerede?
Anne
Nerede Esra? Esra nerede?
Anne. Anne.
Esra diyorsun?
Babam bunu beğendi. Babam ama çok güzel olmuş. Abla.
Abla.
Ne oldu? Uyuyor mu? Sen uyu tamam, hadi gel gel. Gel otur. Gel otur. O abla abla. Ha abla.
Ne?
Hayır hayır eleme. Hayır çiz. Otur. Otur.
Elacım. Aa, acıdı bana.
Otur. Hayır otur otur. Otur orada. Tamam otur. Kabı ver bana.
Baba hiçbir yere gitmiyorsun.
Baba
Bir de bırakmayacaksın üstten de, tamam.
Tamam.
Bir de bırakırsan bir ağlarız.
Ha. Aa onu değil onu değil. Hayır hayır. Bu. Ha. Hepsi hepsi hepsi. Tamam hepsi.
Nefes.
Abla.
Ben açamıyorum, babaya vur. Benim sırtıma vurma. Babanın sırtına vur.
Zaten vurmadı ki. Zaten bir şey anlatıyor.
Ne?
Gel.
Diyor ki avucu bir çala.
Diyor çok güzel olmuşsun diyor.
Nefes.
Tata. Ne oldu? Ne oldu? Ne? O ne? O abla. Mele abla nerede Mele abla? O nereye gitti değil mi? Meryem nenesi de gitti. Ha. Okul tatil gezmeye gittiler.
Ne geçmedi baba, Fide'nin evine gitti.
Hı.
Ne geçmedi? Geçme olsaydı hiç gelmezdi.
Öyle mi?
Hı.
O bilmiyorum.
Yeter de.
Arkadaşlar biz kahvaltımızı bitirdik. Videomuzu da bitirelim. Bir tatlı bir sohbet olsun diye kızımla birlikte bir şey yaptık ama umarım beğenmişsiniz bu videoyu. Kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın. Like atın. Destek olun bize. Ne kadar destek olursanız biz o kadar güzel güzel videolar çekmeye çalışacağız. Çünkü yani bizim para kazanmamız gerekiyor ki sürekli evde durmamız gerekiyor. Sürekli hem gezeceğiz hem de video çekeceğiz ve sizi bilgilendireceğiz. Sadece bol bol destek olmanız gerekiyor. Bizim bol bol para kazanmamız için. Yani kimseye muhtaç olmayıp sadece sosyal medyamızdan direkt para kazanmamız gerekiyor. O da sizin desteğiniz bize lazım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Bay bay evde. Bay bay.